Beyefendi hemen sizin oraya da geliyorum.
Gelebilirsiniz burası. Tamam, burada durabilirsiniz.
Abur cuburcu.
Bir durar mısınız? Ben bir tane.
Buyur abla. Buyurun, durun durun, zahmet etmeyin, ben geleyim. Buyurun abla, ne istemiştiniz?
Şuradan bir tane bir iki alayım.
Hangisinden istersiniz? Meyveli sütler var, gofretler var, çikolatalar var.
Ben şundan, şundan ve şundan.
Tamam. Tamam. Böyle masanıza bırakıyorum. Var mı başka bir emriniz?
Yok.
200 TL alsam yeter. Üstü sizde kalsın, lazım olur. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Yine bekleriz efendim. Hoşça kalın.
Açıkla.
Abur cuburcu.
Ben isterim, ben abur cubur isterim.
Hemen beyefendi, hemen gelelim yanınıza, yanaşalım, arabayı yanaştıralım.
Kaç para?
Ne istersiniz? Sütler 50 lira, gofretler 20 lira. Şöyle bir şey var, bisküviler 50 lira.
Tamam. Kaç para?
Hangisinden istediğine bağlı kaç para.
Paralar şuradaydı.
Siz önce istediğinizi söyleyin beyefendi, ben ona göre size vereyim. Ne istersiniz?
Bu?
Tamam, bundan verelim.
Bu? Bu.
Tamam. Bir de şundan, doğru mu?
Doğru.
Tamam, şöyle masanıza bırakıyorum. 150 TL verseniz yeterli.
Buyurun.
Daha vermeniz gerekiyor beyefendi. Bu çok az oldu.
Buyurun.
Beyefendi benden halay mı geçiyorsunuz?
Hayır.
Bir 100 TL daha lazım.
Tamam.
Bakabilir miyim, başka paranız var mı?
Ben size veririm. Bakalım.
O zaman şöyle yapalım. Şu paraları alın. Ben size üstünü geri vereyim. Bir saniye. Üstü yok ya. Bozuk param kalmamış da. Şöyle iki tane gofret versem olur mu?
Olur.
Tamam. Afiyet olsun size. Başka bir emriniz var mı? Başka bir isteğiniz?
Var.
Ne var efendim?
Dur, şu para şurada kalsın.
Tamam.
Şu lazım.
Tamam.
Bu.
Tamam.
Bir de bu. Tamam, şimdi bu kadar.
Tamam. Tamam, ben şöyle 40 TL daha alsam yeter. Afiyet şeker olsun efendim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler. Abur cuburcu. Abur cuburlarım var, gofretlerim var, bisküvilerim var, sütlerim var, meyveliler, kakaolular. Abur cuburcu. Abur cubur. Hop çarpacak. Abur cubur.
Parayı böyle isteyelim.
Abur cuburcu. Abur cuburlarım var.
Abur cubur burada durar mısın? Evet, durar mısın? Burada bir abur cubur aldı.
Abur cubur. Abla hemen geliyorum. Hemen abla. Hemen abla.
<laughs>
Abla ne lazımdı? Şöyle getireyim kamyonumu.
Şey söyleyeyim.
Buyurun. Ne lazımdı? Ne vereyim ablama?
Tamam. Gofret, bir süt. Başka bir şey ister misiniz? Şöyle keklerimiz var.
Başka ne var?
Çikolatalı keklerimiz. Şöyle gofretler. Şöyle puflar var.
Bunlar nedir?
Onlar da bisküviler. Küçük bisküviler.
Ben bunları alayım yeterli.
Sizin gibi. Tamam.
Tamam.
Bir 50 TL alsam yeterli.
50 TL.
Tamam beyefendi, size de sıra gelecek. Lütfen yerinize geçer misiniz? Burada yığılma oluyor. Sonra zabıta geliyor. Lütfen.
50.
Tamam, böyle bekliyorum. Bak.
Şu içerisindeki bozukları toplasam yetecek. Allah bereket versin hanımefendi.
Ben de bozuk yok.
Tamam. Siz şimdi gidip istirahat buyurunuz. Yemeğe başlayınız. Beyefendi hemen sizin oraya da geliyorum.
Gelebilirsiniz burası. Tamam, burada durabilirsiniz.
Şöyle manevra yapayım hemen. Hemen manevra yapıyorum. Hemen geri geri de çekiyorum beyefendi. Bir saniye. Bir saniye. Düt, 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 düt. Buyurun. Ne istemiştiniz?
Ben bu çok güzel duruyor, bunu alacağım.
Tamam, bunu vereyim şöyle.
Tamam.
Yerinize bıraktım. Başka bir isteğiniz var mı?
Bu.
Tamam. Başka?
Başka şu kakao benim sonundan bir o kadar.
Tamam, zaten beyefendi hepsini siz bitirdiniz. 200 lira alsam yeterli.
Kaç para? Buyurun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Kesenize bereket, afiyet olsun. Yine bekleriz.
Tamam. Ben de beklerim.
Ama çünkü dur bir şey daha alacağım.
Buyurun. Buyurun. Hemen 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 geliyorum hanımefendi.
Getirin.
Hemen hemen. Ne istersiniz?
Evi karıştıracağım.
Bunu aldım şimdi.
Onu almışsınız, evet. Aynı şeyleri alıp durmayın lütfen. Tamam.
Başka ne var?
Başka? Tamam. Kimse puf almadı. Puflar elimde kaldı bugün.
Ha.
Puf istemez miydiniz?
Bu benim kızım.
Yok, ben sevmem.
Tamam. Başka bir şey var mıydı?
Yoktur.
50 TL yeterli.
Bakın bu küçük kızım. Bu da büyük kızım.
50 TL efendim.
Allah. Arkadaş.
Dur şöyle boz.
Buradan kapatayım işimi.
Abla ben bir koşu bozup geleyim be.
Lan dursana nereye?
Şöyle esnaflardan bozdurdum sağ olsunlar. Afiyet olsun ablacığım. Hayırlı günler olsun.
Allah abur cuburlarımı unuttum valla.
Tüt, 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 tüt.
Bay bay abur cuburcu.
Abla hayırlı günler, afiyet olsun.
Hayırlı günler.
Sağ olun.
Siz de yersiniz bence abur cubur.
Hoşça kalın. Bol bol yiyin.
Bay bay.
Yedikçe beni hatırlayın.
Tamam.
Bye.
Bay bay. Hakkınızı helal edin.
Abur cuburcu.
Şimdi açayım.
Abur cubur.
Nereye devam edelim?
Ah yedim.
Bisküvilerim var.
10,
Şunu da bitir.
Kekler var, puflar var.